Bunu aldatmayı sadakatsizlik demek istiyorum çünkü çok kötü bir laf bu. Sadakatsizlik gibi bir şey olduğunda erkeklerin oturup eşlerinden saklamak veya kadınlar da bunu yapabilir. Kadınlar yapıyor sonuçta. Bu bir gerçek.
Ben oraya gelmesi
Ama karşılıklı konuşmaları ve bunu saklamadan yüzlerine karşı ben bunu yaptım, bir gecelik bir ilişkiydi veya bir gecelik bir hatamdı deyip ya yollarına devam etmeleri veya bizim gibi
inanacak mı?
Siz ayrıldınız.
ayrılık.
Peki Rana Hanım mesela diyelim ki eşlerden biri kadın veya erkek diğerini aldattı ve gitti dedi ki kusura bakma ben böyle böyle bir şey yaptım. Ondan sonra o evlilikten hayır gelir mi? Yani affetmek ve affetmemek çok, o da ince bir çizgi sonuçta. Yani tamam sen mesela beni mesela eşim aldattı diyelim, ben bakalım onu affedecek miyim, affetmeyecek miyim?
Çok zorlu bir süreç o.
O bir risk.
Yani onu söyleyen zaten onun bedeline katlanmak üzere söylüyor. O bedeli ödeyecek artık.
Ya söylemese de mesela kendin bulsan da onu, seni aldattığını keşfetsen, mesaj yakalasan, telefon dinlesen veya resim görsen, bir şey olsa.
Ha diyelim ki
Daha sonra tekrardan o evliliği inşa edebiliyor musun? Kaldığın yerden devam edebiliyor musun?
tabii çok büyük bir darbe almış oluyor.
Bunun yöntemleri var ama psikologların özellikle.
İlişki çok büyük, çok büyük darbe almış oluyor. Travma, bu bir kadın için ya da erkek için bir travma tabii. Belki bir travma tedavisi gerekiyor orada. Ama yine orada şunu söyleyeceğim. Belki olayın duygusu kalmıyor ama hafızada, bellekteki anısı kalıyor. O hatırlanıyor.
Ben mesela kendimden örnek vermek istiyorum burada. Ben daha değişik tipte bir insan. Ben mesela bilmek istemem böyle bir şey. Onun için de ben ne cep telefonu karıştırırım, ne mesaj karıştırırım. Hep görmezden gelir.
Bilmemesine imkan olmadığını söyleyelim mi?
Efendim?
Bilmemene imkan yok.
Ha istem, ne gerek var mutsuz olacağım?
Duymaktan bahsediyorsun.
Hayır canım.
Duymak değil bilmek ama. Bir kadın
Kadın hisseder. Hadi canım.
ya hayır hisseder başka bir şey. Birincisi empatimiz çok gelişmiş. Ben bazen eşim eve geldiğinde mesela diyorum ki bilmem kim karısından mı boşanıyor diyorum. Nereden biliyorsun diyor. Ama bir şey olmuş, o cümleler beni oraya getirmiş, biliyorsun. Yani onu bile biliyorsan
Tamam biliyorsan ben bilmek istemiyorum.
Ama bilmek istemiyorum diyor.
Ben çünkü neden bilmek istemiyorum?
mümkün mü?
Bak şimdi ben eğer bunu...
Yani kapatıyor gözlerini. Öyle bir tercihi var.
Hayır bak şimdi. Normal şartlar altında. Şimdi kocanın seni aldattığını biliyorsun. Ve kocanla eğer ben o adamdan boşanmayı göze alıyorsam evet bildiğimi belli ederim. Ama ben ondan boşanmayı göze almayacaksam sen bana bunu nasıl yaparsın diye feryat figan edip son aldatılıyorsun yani daha ne?
Neden bütün aldatmalar boşanmayla bitsin? Hayır ama yine Rana Hanım'ın aslında burada devreye girmesini ben çok istiyorum. Çünkü insanlarda hani kavga ettiklerinde de illa rest çekme isteği var. Aldatıldıklarında illa terk etme. Benim söylememe şaşırıyordur birçok kişi. Çünkü ben aldattıysa adamı kov gitsin diyen türde biriyim ama Aldatılan Kadının Kılavuzu diye bir kitap yazdım ben. Sonuçta onu yazarken de şunu fark ettim ki mümkün değil. Yani bu atlatılması gereken ilişkilerdeki sorunlardan bir tanesi.
Eğer atlatılabiliyorsa tabii.
Bu da olmayacak.
Bunun için de yapılacak şeyler var.
Hiçbir zaman atlatılamayacak. Çünkü her seferinde gelip, hayır şöyle bir şey var.
Ah keşke der gibisin.
Bu gibi durumda kalan erkek, tabii ki ben söylemesini istiyorum. Çünkü ben sakladım. İlk önce, ilk örnek benim, sakladım ve sakladığım için pişmanım. Keşke,
Seninki tek gecelik bir ilişki miydi?
evet tek gecelik bir ilişkiydi.
Sonra o hani diye başlayıp da hani 3-5 oldu mu?
Zaten şu var, benim internetten bir mailimden yakalandım ben. İlk önce bunu söyleyeyim. Yani ve
İnternet ihanetleri diye bir bölümüm de vardı.
ama MSN ihaneti değil. Yani bir yazışmam, sadece bir yazışmamdı. Ama benim önemli olan konum
Nasıl bir yazışmaydı Cenk?
Ve hemen üzerine gidilince de itiraf mı ettin?
o özele girmesin. Hayır, itiraf etmedim zaten.
Yakalım.
Ben sonuna kadar sakladım.
Önce etmedim diyor.
Yani hiçbir zaman evlilik bitene kadar da zaten itiraf etmedim. Ben şimdi itiraf ediyorum. Yani bunu bir erkek olgun...
Hakikaten hiç okumadı mı senin yazdıklarını? Onlar da yok muydu?
Hayır, zaten geçen sene ayrıldım. Ayrıldıktan sonra kendi içimdeki iç dünyamı zaten yazmaya tekrar başladım. Yani bir dönemim var. Evliliğim boyunca çok mutlu olduğum, beni çok mutlu eden, gerçekten onurlu bir kadın var. Bu bir gerçek. Onurlu olmasaydı beni bırakmazdı.
Ama bırak şimdi onu söyleyecektim ben de, çok onurluymuş karın.
Çok onurlu bir kadın var. Beni bırakmazdı. Çünkü bana çok güzel bir ders verdi. Beni bıraktı. Tek celsede bıraktı. Bir kere ilk dönemde pişmandım. Aman niye beni bıraktı, neden bıraktı falan diye. Sonra bana çok güzel ders verdi, anladım zaten. Her kadında aldatan bir erkeği bırakması gerekiyor.
Doğru.
Hayır, her kadının aldattığında seni
Katılın veya katılmayın.
Yakalıyorsan bırakacaksın, bırakmayacaksan da yakalamayacaksın.
bırakırım diye erkeği korkutması gerekiyor. Hayır, bak oraya gelmemesi gerekiyor.
Evet. Sayın psikoloğum.
Hayır, evet.
<laughs>
Her kadının beraber olduğu erkeği ciddi bir şekilde risk alabileceğin konusunda ikna etmesi gerekiyor. Beni aldatırsan gidersin. Onu o kadar kesin söylersin ki adamla ikna olur ve yapacağı bir şey varsa yapmaz.
Ufak bir şey var yalnız.
Tamam aynı şey.
Ama hayır, sonrasını niye bekleyeyim ben?
Bana bunu zaten
Adam aldatsın diye beklemem. Aldatmadan tedbir almakta yarar var.
Tamam ama yani sonuçta aynı yola çıkıyoruz.
Aynı şey değil işte.
Evet, Cenk bir şey söylemek istiyor galiba.
evlendiğim gün, üçüncü günde bana zaten bunu söylemişti. Eğer beni aldatırsan giderim demişti ve gitti.
Aferin.
Ay Allah ya, ben de 3. günde söylemiştim.
Yani şurada hiçbir zaman hani basında bu kitap için sonuçta yer alıyorum.
Aferin.
Sayılı, gerçekten sayılı ve bu kitaptan insanlara bir şey vermeye çalışıyorum.
Ben okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum hakikaten
Ve
Bence de.
Cenk'in kitabının. Çünkü şimdi Cenk'i dinlerken benim fark ettiğim bir şey var. O kadar samimi olmaya çalışıyor ki tam içindekileri söylediğine inanmıyorum ben ama o kadar bana çocuksu, o kadar naif geliyor ki
Ama çok samimi, o kadar güzel yazmış ki o duyguları. Gerçekten okuyunca şey yapıyorsun yani hani o ruh durumunu çıkartabiliyorsun.
Ben kitabı çok gerçekten merak ediyorum. Hemen de okuyacağım. Fakat burada 4 tane hanımız ve bir erkek karısını aldatmış. Üzerine kitap yazmış. Sonra bir kanala çıkıyor ve bunun...
hiç ayıp ettin demiyoruz.
Evet, şaşırmıyoruz bile ve ben buna çok şaşırıyorum. Yani niye bu kadar sakin olduğumuzu anlayamıyorum. Yani
Ama çocuk zaten üzülüyor.
O zaman bana yüklenin çünkü ben
hayır, yani eşinin ne kadar onurlu olduğunu söylüyor fakat yani kendisiyle ilgili
Nasıl de?
Ben de diyorum ki saçma.
hiç kuşku duymuyor.
bir şey soracağım.
Yani
Hayatınızda hiç hata yapmadınız mı?
vay, bu bir hata değil senin yaptığın.
Hayır, hayır ama bakın ben bunu
Bunu niye tercih ettiğini sana da sormuyorum. Ben aslında hanımlara yani buna niye şaşırmıyoruz ya diyorum. Sen harika bir kitap yazmış olduğuna eminim.
Artık her şeye alıştık.
şöyle bir şey söyleyeyim.
Az önce sen de dedin ya mesela Fenerbahçe'nin bu başarısına da alıştık artık.
Dejenere olduk biz.
Yani çok normal ya, her şeye alıştık.
İzliyor mudur bizi eşin?
Bilmiyorum.
Aslında Cenk'in şimdi şöyle yatıp özür dilerim, özür dilerim, ben yaptım seyretme, bak televizyonlara çıktım, şimdi ne olur beni affet yine söyle.
Bir şey söyleyeyim. Bu kitap zaten benim eşimle tekrar barışmam için yazılan bir kitap değil. Çünkü eğer ki biz birlikte olsaydık, devam etseydik kadın unutmaz.
Bence sen çıtayı artırıyorsun.
Ve kadın unutmaz ve devamlı hatırlatır ve bu mutsuzluğa sebebiyet verir. Rana, ben böyle düşünüyorum. Çünkü her şeyi unutabilirsiniz ama bu gibi şeyleri mutlaka bir yere yazarsınız ve günü geldiğinde veya size baktığında her zaman bunu size hatırlatır ve bu 6 yıl çok güzel yaşadık. En güzel zamanlarımızı bitirdik. Bundan sonra herkes kendi yolunda, herkes kendi ayaklarının üzerinde duruyor şu anda. Ama ben de ilk etapta pişmanlıklar yaşadım ama şunu gördüm ki pişmanlık yaşamak bir yere kadar. Zaten yaptığım hatayı biliyorum. Önemli olan çıkıp hatanı yaptığını söylemek insanlara. Ben hata yaptım ama bakın bu bir hata.
Ama sürekli bunun hata olduğunu söylüyorsun. Demin aynı şeyi düşündüm
Ama ben bunu hata
Peki bu
ben.
olarak bakıyorum.
aldatmak bir hata mı? Hata mı Rana Hanım? <laughs>
Hata.
Hata Rana birbirine girdi.
Peki. Yani evliliğin bir anayasası var. Bu anayasaya aykırı bu. Değil mi?
Hukuksal bir anlaşma aslında evlilik.
Bu hukuksal bir anlaşma.
Peki insan doğasına evlilik aykırı mı değil mi?
Anayasa diyor ki sadakat gerektiriyor. Nasıl?
Evlilik insan doğasına aykırı mı değil mi?
Oo.
İnsan sosyal bir varlıktır ama.
Zamanımız var mı? <laughs>
Yo, bence aykırı değil. Ben söyleyeyim, evliliğin çok kökenine baktığımız zaman yani o şey disipline olma bilmem ne falan mirastı şeydi
Yani
Yani öyle bir şey ki yalnız da
hırslardı.
ama ben hani Rana Hanım'a gelen vakalardan dolayı hani tabii ki daha çok biliyorsunuzdur.
olamıyor. Hareketle düşünüyoruz bunları. Tabii ki yapılan bütün istatistikler var. Evli insanların daha uzun yaşadıkları, daha sağlıklı yaşadıkları ya da çiftlerden, evet,
Kalp krizi geçirenlerin genellikle mutsuz ilişkileri olduğu.
çiftlerden birinin ölümü halinde diğer geriye kalanın çok kısa bir süre içinde vefat ettiği filan, bunlar hep araştırmalarla ispatlanmış şeyler.
Özellikle erkeklerin.
Zaten hayatın güçlüklerine karşı kadın ve erkeğin birlikte güç birliği yapmasıdır evlilik.
Rana Hanım bir şey takılıyor benim aklıma. Şimdi oradan hemen aklıma geldi. Çiftlerde eğer kadın ölürse erkeğin ölme süresi çok kısalıyor.
Kısalıyor.
Annesi ölen erkeklerde de intihar oranı yükseliyor. Ve ölüm zamanı da yine kısalıyor. Aslında evlilik ya da birlikte yaşama toplumsal şeyde erkeğe hizmet eden bir şey mi?
Erkekler kendi kendine bakamıyor.
Biz onları böyle zavallılar biraz daha uzun yaşasınlar diye mi?
<laughs> Buradan çıkan sonuç bu.
Ama zaten yani
Bir de kalp krizi geçiren erkeklerin de yani ilişkileri kötü olanların çoğunluğu erkek. Sonra bir de ameliyat olup yüreğine iniyor.
Yani yüreğine iniyor değil mi sonra?
Bir de ameliyat olup hayat değiştiriyor bunlar. Çok var biliyorsun.
Huyları değişiyor.
Kalp ameliyatı olduktan sonra birden azanlar şeyler.
Huyları değişiyor.
Azgın tekeler.
Cenk bir şey mi demek istedin?
evet, erkekler deyince açıkçası bana erkekler çok kızacaklar ama ben Türk erkeklerini aptal olaraktan değerlendiriyorum. <laughs> İlk önce onu söyleyeyim.
Yani akıllarını kullanamıyorlar demek istiyorsun.
Evet, çünkü
<laughs> Ama kadınlar da kullanmıyor. Cenk bana da kadınlar kızsın.
hayır, şöyle bir şey var yani.